Vurun bakayım, vurun bakayım. Ah, oh çok güzel. 24 saat burası böyle zaten. Şampiyonlar Ligi gibi sürekli kavgalar böyle olur. Her zaman ha. Oh, oh güzel. Oh, hoppala. BİM burası. <clears throat> BİM'den yapılan hırsızlıkları yakalayan BİM sahipleri, çalışanları sağ olsun. Sürekli günde 4-5 kere hırsızlık olur. Buradaki seyyar satıcılar, buradaki vukuatlar sürekli bitmez böyle. Bizim buraya ne kadar kibar, nazik müşteri geldiklerini zaten biz görüyoruz. Yani hiç haz etmiyoruz, gelmeyin diyoruz, etmeyin diyoruz, kavga etmeyin diyoruz. Yok olmuyor abi ya, sürekli böyle hırsızlık, hırsızlık, hırsızlık ve bu hırsızlığın da açıktan olduğu için herhangi bir suçun olmadığını söylüyorlar. Karakola götürüyorlar. Açıktan olduğu için denetimli serbestlikle serbest kaldıklarından dolayı bir şey yapmıyorlar. Sadece böyle bir hırsızlık işte bu. Bildiğiniz klasik hırsızlık, klasik standart hırsızlıklar. Böyle bağırmalar, çağırmalar. İçeride ne kadar elit müşterim varsa şu anda hepsi korktular. Olabilir. Gecenin ilerleyen saatleri olsa, gündüz olsa hepsi hep aynı şeyler değişmektedir.
Sıkıntı var efendim.
Ama şu anda ya işte hırsızlık oluyor Fakir Bey. O hırsızlıkları önlemek amacıyla arkadaşlar da yakaladılar mı şey yapıyorlar.
Evet. İyi akşamlar diliyorum.
Olayımız bu. Böyle 3-5 dakikalık bir heyecan, bir adrenalin sonucu olan oldu, biten bitti ve finali bitiriyoruz biz de. Daha fazla uzatmamızın bir anlamı kalmadı. Bağırma çağırmaları sizlerle paylaşmamızın bir anlamı yok.